Bir ekonomist olarak iki açıdan incelemeliyim. Bunlardan bir tanesi doğrudan satışı yapan, diğeri de doğrudan satış yöntemini kullanan firma açısından. Yani ortak paydası şu, piyasayı doğrudan doğruya duyuyorsunuz. Yani arz ile talebin tam olarak birleştiği, konuştuğu, anlaştığı yerde doğrudan satış yöntemi var. Birçok firmanın tarihe karışmasının, birçok firmanın da bugün ayakta kalmasının sebebi aslında doğrudan satış yöntemini benimsemeleri. Ben bir iktisatçı olarak arz ile talebin karşılaştığı, piyasayı duyan organizasyonu doğrudan satış yöntemiyle özdeşleştiriyorum. Yasal kabul edilir mali belge sunan her işlem yasaldır. Dolayısıyla doğrudan satış yöntemiyle alakalı kafalarda soru işareti olduğunu biliyorum ama bir alım-satım müzakeresi sonucunda bir ortaya mali belge, kabul edilebilir mali belge konuyorsa elbette bu yasaldır. Bu soru bana neyi hatırlatıyor biliyor musunuz? Hani e, mesela borsa uzmanları var, sermaye piyasası uzmanları. E, onları diyorlar ki nereden alayım, nereden satayım diye. Onlar da şöyle cevap yazıyorlar. Keşke bunu da bana birisi söylese de ben de yapsam diye. Dünyanın hiçbir işi kimseye kolay para kazandırmaz. Kimseyi kolay zengin etmez. Benim tek bir tavsiyem var. Kişi kendi kendine yetmeden zenginleşme hayallerine kapılmasın. Kendini sevmeden de kendini beğenecek bir düzeye gelmesin. Bunların hepsi temelsiz, eksik işlerdir. O yüzden her işte emek olduğu gibi doğrudan satış yönteminde de mutlaka tecrübe ve bir kısımda yaş çok gerekli. Çünkü yaş tecrübeyi de getiriyor beraberinde. Ama gençler sabırlı olurlarsa ekmeklerini buradan çıkarırlar ve bence kendi kendilerine yetecek tatmin edici bir kazanca kavuşurlar. Her işin bir zorluğu var. Yani zor olmayan bir iş yok. Çünkü karşısında bir maddi değer yaratıyorsanız belli bir tecrübeye veya belli bir meşakkati çekmiş olmanıza bağlı olarak gelişiyor bunlar. Ama şunu söyleyeyim, e, finansal okuryazarlık şu açıdan önemli iki taraftan. Bir, e, satışı yapan kişi, bir de satışı yapılan kişi. İki tarafta e, hali hazırda kabul edilebilir bir finansal okuryazarlığa sahip olmalı. E, çünkü e, kandırılmak diye bir kelime yok. Aslında insanlar bilgisizlikten dolayı yanlış işlemler yapıyorlar. Fakat kazanılan paraları ne yapacağız? O da çok önemli. Yani satın alan kişi parasını hükmü geçsin ister. Bu arada satışı yapan kişi de oluşturduğu gelirle parasını hükmetmek ister. E bu nasıl olacak? Bilgiyle olacak ve geceliğin sizleri böyle yatakta sağa sola döndürecek, uyutmayacak, arkadaşlarınızla aranızı bozacak, sevdiklerinizle bağlarınızı koparacak, ağır yatırımlara, riskli yatırımlara sokmayacak finansal okuryazarlık. Tavsiye ederim ben.
Biliyor musunuz aslında hepimiz gençken, çocukken doğrudan satış yöntemini benimsedik. Hatırlar mısınız? Belki evimizin önünde başkalarına ait olan eşyaları, evdeki meyveleri satarkenki anlarımızı hatırlıyor musunuz? Ben, ben hatırlıyorum, ben denedim. Fakat ne oluyor? Bizi herhalde hayat şartları değiştiriyor. Bir anda yaşlanmaya doğru biz bu doğrudan satış yönteminden masada oturup bir şeyleri satmaya, bir şeylerin ekonomisini oluşturmaya çalışıyoruz. Tabii ki gençler, yeni nesil bugün bize göre daha gençler. Yani ne kadar yaşlansalar da genç kalacaklar ve doğrudan satış yöntemini bir kere tadını aldıktan sonra önce Y jenerasyonunun, ardından da Z jenerasyonu, Z neslinin doğrudan satış yöntemine sıkı sıkıya bağlı kalacağına inanıyorum. Buradaki tabii en önemli özellik demin dediğim gibi herhangi bir zamana ve mekana bağlı olmadan çalışabilme özgürlüğü. Biz bu özgürlüğü verdikçe teknolojiyle, kaynaklarla sanıyorum doğrudan satış yöntemi yeni nesil ve ondan sonraki nesille, hatta alfa kuşağıyla beraber büyüyerek gelişecek. Tabii doğrudan satış yöntemini yapan gençlere önemli bir tavsiyem var. Arkadaşlar, vakit çabuk geçiyor. Bir bakıyorsunuz çoluk çocuğa karışmışsınız. Geçenlerde bir arkadaş geldi, genç sizler gibi. Bana dedi ki hocam işte çoluğa çocuğa yapıyoruz vesaire diye çok da fazla mesai yapıyor. Bak sana dedim bir tavsiyem var. Çoluğuna çocuğuna vakit ayıramayan para ayırarak bunu telafi edemez dedim. Şöyle bir düşündü kaldı. Gerçekten de öyle. Ha niye bunu söylüyorum? E biz bu enayilikleri yaptık, ondan söylüyoruz tabii ki. E, bu hatalara düşmemek için bence e, her şeyi yaşında ve tadında yaşamak lazım. Doğrudan satış yöntemini de böyle yapın bence.